Merhaba, ben Fatma.
Günaydın.
Günaydın. Biz sabah, şimdi saat 12 ve Can... Oy, çok yaşa. Hazırlıklara devam ediyoruz. Bu tarafta çocukların kutularını hazırlıyorum. Burada da jimnastik elbiseleri hazır. Vlogumu yayına koydum. Çayımızı hazırlıyoruz bu tarafta. Ekmeğimizi de hazırlıyoruz. Kutuları temizledik. Şimdi de ekmeğimizi koyacağız.
Check away, check away.
Check away, check away.
Atta in de bloni.
O ne diyorsun? Ata enebloni. <laughs> Canım, bu şarkıyı çok seviyoruz. Check away, check away. Ata in the blowy, ata in the blowy. Hadi bakalım, hazırlıklara devam edelim.
Oh, bijna, bijna, bijna. Oh, bijna.
Afiyet olsun Ceylin Selin.
Begint het.
Ceylin, afiyet olsun.
Begint bijna.
Ceylin.
Oké, ik laat je de achterkant zien. En dit is de voorkant.
Ja. Klusjeszak. Aa.
Kijk, hierin zit hier, moet je het openmaken en dan staat er op een ronde papier bijvoorbeeld stofzuigen. En aan de andere kant staat ook iets wat ik wil bijvoorbeeld VR-bril.
Ja.
Of bakken.
Oh, bakken. Oké, mesela oké.
En er staan Allemaal verschillende klusjes in en er zijn er zes.
Kaç tane? Oké, tamam.
En er staat ook van YouTube voor.
Oh, iyi.
Kijk.
Okey, bakalım. Yapmaya çalışacağım, bakacağım.
En ik wil morgen beginnen.
Hadi. Okey, yaparız.
Want het zijn er zes.
Tamam.
En zes en er zijn er 7 dagen vandaag niet en morgen wel.
Tamam. Niye bugün değil?
Want vandaag.
Oh ya. Pazar günü yapmayalım. Bugün yapalım toplu zaten.
Oké.
Akşam eve gidelim. Bunu ilk kutu açalım. İlk paketini açarız. Bakalım ne çıkacak ya.
Ging mij slaan.
Aa.
Ja, maar en ik
Ik de hele dag film. Ik mocht de hele dag film kijken.
Oo.
En de andere personen moesten helemaal Hun moesten buiten spelen.
Wij mogen
En ik
Oh, ben içeyim tamam. O da benim olsun. Hadi bakalım.
En toen ging ze huilen. En toen moest zij naar de gang.
Hepinize afiyet olsun.
Kijk, jij dacht dus dit. Wat je nou?
Snel, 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 snel.
Biz şimdi kızlarla Action'a geldik. Hadi. Biz Action'a geldik. Kızlar müzik dersinde, biz de Action'a geldik. Bayağı oyalanıyoruz burada aslında. Ama çok güzel bir şeyler aldık. Onu evde sizlerle göstereceğim inşallah.
Mama, is dit gelatine?
Ja, jelatinle onu yiyemiyoruz. Bunu Selin, Musa gel bir. Bunu Selin ne yaptı? Bakın Selin bunu taktı böyle. Koy bir kafaya teyzenin. Teyzenin kafasına bir koy. Nee, we gaan geen snoep halen. Şöyle yaptı bakın. Bak, Musa'cık kijk, kijk.
Ja, Zo.
Kijk. <laughs>
Dat weet ik.
Hoş değil mi bu ya? Semih, kijk eens.
<laughs> Die ken ik, die had mijn ding.
Ya Selin bunu gösterdi az önce.
Ik ook. Kijk.
O yüzden o kızlarla az önce gelmiştim buraya.
Ik heb Deze.
Şimdi de onlar müzik derste, bu oğlanlar da orada olmaması lazım.
Mijn vriend,
Buraya gezmeye geldik. Tabii elimiz boş çıkmak biraz zor. Bakalım neler var. Sizlere de göstereyim mi hemen? Şöyle kısa kısa göstereyim sizlere. Kijk. Ya Miraç.
Ik wil ook iets hebben.
Çok komik. Gel gel. Oo, burası hep şeker dolu.
Kom anne.
Oké, maar wel een beetje langzaam, Sammy. Oké, yavaş. Burada banyo.
Bij Turkije een basketbal of volleybal volgen.
<laughs> Ne aldın? Kim alıyor sana? <laughs> Kim alıyor?
Mama mag ik dat.
Echt? Okey. Merak ettim. Bakalım annen gelsin soralım.
<laughs> Ja, maar die mag ik
Oo, bu çok güzel. Elektrische schietschijf. Aa, bu ne güzel. Herhalde bu nasıl? Ha, elektrikli schietschijf.
Geef je mij die ook?
Bak burada oyun oynamak yok. Jongens. Hey, topu Semih. Burası mağaza olduğu için dükkanda geri koyalım. Netjes. Sen hepsini.
Wat is wat, mama? 10 euro.
10 euro. Bakayım bir sert mi? Bakayım bir. Oo, çok güzel. Sertmiş. Aa, bizim Minnoş'a bundan lazım. Ay bir gün almam lazım. İnşallah bir dahaki sefere alayım Minnoş'umuz için. Mesela bir yere götürmek istiyorsan bu kutuya koyup götürmemiz gerekiyor. Şöyle de 8 lira. He, bu ne? Kattenmat, speelmat. Aa, oyun şeyiymiş.
Anne, mag deze?
Ben şimdi bir şey almayacağım. Şimdi almayacağım. Ama anneye göster neyi beğendiğini, belki sürpriz yapabilirim. Musa'cığım, sen nasıl yapacaksın onları?
Mama, eigenlijk vind ik niet
Hadi kaldıralım kom. Ha, annesinden habersiz.
Mama, ik vind wel moet ik deze terugleggen?
Nasıl, ben koyayım mı? Ver.
Die daar.
Tamam, getirin koyalım. Sağ ol. Hadi bakalım.
Mag ik dit hier aan
Fiyatını görüyorsunuz burada. Ya annene sorabiliriz.
Mama, ik denk zo graag.
Ne?
Ik denk dat niet.
Başka ne varmış? Sizin beğendiğiniz ne var Semih başka? Burada hamurlar var. Şu hamurdan alıp çocuklarla etkinlik yapmayı çok seviyorum. Güzel de oluyor. Şöyle etkinlik. Ayıcık mayıcık. Bundan ne yapabilirsin Musa sen?
Oh, dingen maken.
Hı hı. Mesela ne yapabiliriz?
We kunnen dit maken, een kikker. Dit. En dan is het heel hard kleuren. Waar zat die bal? Waar moest dat die gelegd?
Bilmem.
Waar moest waar die gelegd? Welke? Die ding. Oh ja, die is de laatste.
Oo.
Oké.
Ayda biraz çok erimiş mi? Ya biraz erimiş. Yarısını ben şimdi makarnaya kullanacağım. Yarısını da yarın için çorbaya kullanmak istiyorum ama tam daha hala buzlu yani. Tam çözülmemiş. Biraz sıcak suya koyup bakalım eriyecek mi? Yani birazcık ortadan bölebileceğim mi? Yanına da bunlar kalmasın diye bunları da ekleyeceğim. Şöyle makarna spagetti paketi var. İçinde soğan, kırmızı biber, bir de mantar. Prei de var. Şöyle hepsini birlikte hazırlayalım. Sonra da ne unuttum, en önemlisi de buradaki markete bir hemen gideyim. Saat 6'ya az kaldı. Bir 20 dakikam var. Gidip makarnayı alıp hemen yemeklere yapmaya başlayayım. Ben etim ya hemen başlayayım. Şimdi kıymamı doğrayıp da şeye mi koyup da mı gitsem diyorum ama önce bir onu deneyip sonra da dükkandan makarna almaya gideyim. Çünkü makarnasız makarna yemeği yapamıyorum ama iç harcını yapmaya hazırım. Pırasa, aynen ismini hatırladım. Pırasa.
Ve makarna birkaç paket aldım. Birkaç çeşit değil, iki çeşit aldım makarnadan. Şöyle. Yani çok telaşlı geçiyor bugün günümüz. Şu havalandırmayı açayım. Makarnamızı koydum, şöyle pişiyor. Evet, biz şimdi Action'dan bir şeyler aldık. Şöyle gösterelim. Evet, dur bir Selin'cim, bak görmüyor ya Selin. Şuraya bir yere koyalım. Bir kutuya koyalım.
En honing.
Honing ama fıstık.
Eigenlijk, nee, Dat is niet goed.
Ya bunu da almıştık çünkü.
Ja. Een mes.
Evet, şekillerimiz bu şekilde. Bu şekillendirmede yapıyoruz. Oh, Ceylin bak çok güzel yaptı.
Ruikt gewoon naar normale pindakaas. Maar wil je...
Musa, sen hangi şekil ne istiyorsun Ceylin? O ya kaşık vereyim, dur.
Kijk, je moet eerst een heel klein laagje doen. Dat is echt heel veel.
Ya kızlar başladı. Bu şekilde bir...
Mama, dat is toch goed?
Ya tuurlijk, istediğin şekilde.
Nee, maar anders gaat het niet.
Niye herkes?
Je moet een klein laagje eerst. En dan wat pindakaas en dan weer een laagje.
Ha, Selin'cim. Oo, tamam, onu geri ya öyle yapalım. Okey, Ceylin bu işi çok iyi biliyor. Neden? Nereden gördün Ceylin? Oh ya. Önce bunları ne, dur Ceylin, öyle değil, bir dakika be. Önce bir Ha ya, böyle bir şeyde karıştırmamız lazım.
Moet je hem in elkaar mixen? Maar wil je...
Böyle. İçine ikisinden karıştırıp sonra şekillendireceksiniz kızlar. Musa, sen hangisini gel seçiyorsun? Gel.
Mama, nu moet ik, wat moet ik nu doen?
Je moet die zaadjes erin doen.
Bunu tohumları içine koyman gerekiyor. Şöyle indir.
En dan moet je mixen met je hand.
Ya ben şimdi size göstereyim.
Mama, je moet met je handen doen.
Yok, kaşıkla yapabilirsin Ceylin'cim. Ya, evet.
Maar dan gaat het niet zo goed.
Okey, sen elinde sonra Hangisini istiyor?
Kan mij die niet geven?
Bunu mu? Bir Sana da böyle bir şey verelim.
Nee, die is lekker.
Ceylin eliyle yapıyor. Sana da verelim bir tabak.
Eigenlijk is dit makkelijker.
Musa'cığım al.
Dat vind ik.
Ja, maar waarom moet ik ook alweer echt? Dit, ja, dit wil ik ook. Mama, wil je nog een beetje zonnepit aan mij geven?
Olur.
Dan moet je dit erin.
Ya koy. Koy içine. Ben de makarna suyu koyacağım. Kızlar burada yaparken.
Nee, mama, je moest toch een beetje...
O ya gel. Selin'cim dur.
Ja, maar wat moet ik nou erin?
Selin gel.
Moet ik meer?
Şöyle. Şöyle.
Jalen, moet er meer?
Dit is wel genoeg.
Tamam.
Dan heb ik ook nodig.
Eigenlijk, ja,
Kaşık lazım Musa'ya.
alleen de mijne is niet zo.
Bunu da böyle koyalım. Ya Musa. Goed zo.
Ja, ik ben klaar.
Ya şimdi bunu böyle sür. Sür, her yere sür Musa'cığım.
Ja, dan moet je een beetje zaad erop.
Yine de- Önce balı yaptık böyle şu şekilde. Balı şu önümüze, elimiz ayağımız bal oldu bu arada. Ama bu tarafı bitirdim. Tamam, biz niye? Şöyle. Kenarını yapamadım. Kenara olmadı ama bu taraf iki kenarlı, şurası sadece fıstık ezmesi olmadı. Ama bu şekilde görünüyor. Şimdi arkadaşlar, bugünün vlogu da bu kadar olsun. Ben kahvemi içtim. Yenisini bir tane daha içebilirim çünkü çok güzel. Keyif yapıyorum. Bulaşık makinem çalışıyor. Onu bitirdikten sonra bir daha bulaşık makinem var yani. Hepsini birden koymadım çünkü yer fazla kapmasın diye, iyi yıkasın diye iki kere de yıkayacağım. Öyle sevgili takipçilerim, bugünün vlogu da bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça